Şu yüz bir yaşında hala hasta bakmaya devam eden Amerikalı doktor Howard Tucker'a uzun yaşamasının sırlarını sormuşlar. O da ben size yapmadığım şeyleri beş maddede özetleyeyim diye cevap vermiş. bir. Günlerimi emekli gibi geçirmiyorum. Vallahi ben de öyle yapıyorum. Emekli olalı on beş sene geçti. Eskisinden daha çok okuyorum, daha çok öğreniyorum, daha çok kişiye öğretiyorum. Emekli kağıt üzerindeyim ama çalışmaya devam. iki. Formdan çıkmama izin vermiyorum demiş. Yani formumu koruyorum diyor. Hareket ediyorum diyor, yürüyorum diyor, geziyorum, dolaşıyorum diyor. Ben de aynı onun gibiyim. Oturmayı katiyen sevmem, yerimde duramam. Üç. Sigara içmem diyor. Ben sigara içmeyi bırakın, sigara içilen yerde bile bir saniye durmam. Dört. Kendimi kısıtlamıyorum diyor. Vallahi çok doğru. Çok önemli bu. Ben de öyleyim. Yani şimdi herkese diyoruz onu yeme bunu yeme diye ama yani arada bir de bunları bozmakta bence kimse görmüyorsa bir sakınca yok. Şöyle kaymaklı bir ekmek kadayıfı, dondurmalı baklava falan görürseniz vallahi kaçırmayın derim. Beş, bilgimin boşa gitmesini istemem. Vallahi bu da çok önemli. Ya şimdi bilgi sizin var. E benim kafamda kaç sene oldu işte altmış, e, o, <laughs> söylemeyelim hadi onu. Yıllardan beri okuyoruz, öğreniyoruz. Kafamın içi dolu. O kadar çok dolu bilgi var ki. Ya şimdi ben öldüğüm zaman bunlar hepsi ne oluyor? Kaybolup gidiyor. Sizin ne kadar bildiğiniz değil, bunu ne kadar çok insana aktardığınız, ne kadar çok insanın bundan istifade ettiği önemli. Rakam olarak yaş da mühim değil. Ya görerek, duyarak, hissederek, üreterek aşkla yaşıyorsanız yaşadığınız kadar yaşayın.